Mater'ın kız arkadaşıyım. <laughs> Sizlerle tanışmak çok hoş.
Guido sana inanıyor.
Vay canına, şurada kötü bir göçüğün var.
Biliyorum.
Londra'da bir anda ortaya çıkıp onu kurtardığın zaman mı oldu?
Ben?
Ne var? Sorduk sadece.
Sen hiç merak etme tatlım. Adamım Ramon senin için şıp diye düzeltiverir.
Evet, aynen öyle. Hiç sorun değil. Gidip aletlerimi getireyim.
Hayır hayır, ona el sürdürmüyorum. Benim için değerli.
Ha, değerli demek. Bu da Mater kadar deli bence.
Ah, bu ikisi birbiri için yaratılmış.
Biliyor musun, hala aklıma yatmayan bir şey var. Kötü adamlar bana kameranın ışınıyla saldırdı, değil mi? Peki ona rağmen ben niye...
Alevler içinde patlamadın değil mi?
Evet.
Bunu biz de tam olarak anlayamadık.
Araştırmalarımızın sonucunda Alinol aslında normal benzin çıktı. Axelrod ışına maruz kaldığında patlayacak şekilde yapısını değiştirdi.
Bir saniye Fillmore. Sen yakıtım güvenli demiştin.
Şimdi sen Axelrod'a güvenmediğim için o alternatif yakıt bozuntusuyla benim kendi ürettiğim doğal, sürdürülebilir organik biyoyakıtımı değiştirdiğimi ima ediyorsan fena halde yanılıyorsun dostum. Ben değil, o yaptı.
Petrolcüler huyundan vazgeçmez. Dostum.
Tam bir yeşilci.
Radyatör Kasabası Kupası başlamak üzere. İzleyiciler lütfen başlangıç çizgisini boşaltsın.
Vay be, yarışmak için can atıyorum. Ortalık yıkılacak.
Evet, bunu her yıl tekrarlamalıyız.
Evet, dünyanın en hızlı arabasını belirleyemediğimiz dank etti kafama. Ayrıca basın yok, kupa yok, sadece yarış var. Tam sevdiğim gibi.
Francesco da aynı fikirde.
Francesco, sizi tanıştırayım.
Signorina Sally. Artık buna eminim. Şimşek McQueen dünyadaki en şanslı araba.
Ah, çok teşekkür ederim.
Bugün Francesco ile yarışırken şansa ihtiyacı olacak zaten. Bitiş çizgisinde görüşürüz Mac. Mama, bu da ne?
Ha, bu yarış için hazırlamış olduğum minik bir şey.
Çok iyi McQueen. <laughs> Benim esprim ama yine de komik. Ne yapalım? Söyle bakalım sırada ne var? Yoksa çamurlukları mı çıkaracaksın? Bir dene. Fantastik.
Yani o kadar da yakışıklı değilmiş.
Ya iyi denemeydi.
Ben ciddiyim.
<laughs> Seni bu yüzden seviyorum seni. Bana şans dile.
Bence ihtiyacın yok.
Hmm, şu Francesco var ya, gerçekten çok yakışıklı.
Hele o açıktaki tekerlekleri.
Oo, ben gidip kendime soğutucu bir şeyler alayım.
Hadi çıkartmalı.
Hadi Şimşek, hadi. Hadi Şimşek, hadi.
Hadi McQueen.
Quinn, gitme vakti. Sidley'in yakıtı, yağı tamam. Uçmaya hazır.
Hemen gidiyor musunuz?
Yeni bir görev aldık Mater. Buraya sadece bir şey almak için uğramıştık.
İçimden bir ses tampon çıkartmalarından söz etmediğini söylüyor.
Majesteleri seni şahsen istedi Mater.
İyi de size söylemiştim. Casus değilim.
Biliyoruz.
Casus ol ya da olma, sen gördüğümüz en zeki ve en dürüst adamsın.
Üstelik son derecede çekici.
Teşekkürler. Sizinle takılmak çok eğlenceliydi ama sonuçta benim yuvam burası.
Hiç önemli değil, anlıyoruz. Fakat ben döneceğim. Bana hala bir randevu borçlusun.
Senin için yapabileceğim bir şey varsa bana söylemen yeterli.
Bunun için sana minnettarım. Teşekkürler. Aslına bakarsan yapabileceğim bir şey var. Bana bakın, uçuyorum.
Ya yine mi ben?
Aha! Hey, şuna bak! Roketleri bana bıraktılar.
Bitiş çizgisinde bekleyeceğim dostum.
Tabii önce ben varmazsam.